El Venizelos gemisinin Türk yolcuları yurda giriş yaptı. Geminin 152 Türk ve 8 yabancı ülke vatandaşının Türkiye'ye geliş süreci tamamlandı. Yunanistan'da karantina süreleri tamamlanan yolcular Atina'dan sabah saatlerinde otobüslerle İpsala sınır kapısına götürüldü. İşlemleri ve sağlık kontrolleri tamamlanan 160 kişilik grup tekrar karantinaya alınmak üzere Tekirdağ ve Çanakkale'ye gönderildi. İkisi yabancı uyruklu 89 kişi Çanakkale 18 Mart Üniversitesi Terzioğlu yerleşkesindeki Kredi ve Yurtlar Kurumu'na bağlı Kız Yurdu'na yerleştirildi. Tekirdağ'a nakledilen 35 kişi ise Namık Kemal Üniversitesi Sağlık Uygulama ve Araştırma Hastanesi'nde geniş güvenlik önlemleri eşliğinde karantinaya alındı.